Öncelikle ifade etmeliyim ki İslam bir fıtrat dinidir. Fıtrat, yaratılışı itibariyle insanın tabiatında var olan yaratanını tanıma eğilimidir. Her doğan çocuk İslam fıtratı üzere doğar. Daha sonra anne babası onu Yahudi yapar ya da Hristiyan yapar ya da Mecusi yapar. Ama doğduğu an o Müslüman olarak doğmuştur. Ya da Müslüman olarak devam eder.
Herkese selamun aleyküm, herkese merhabalar değerli dostlar, değerli kardeşler, değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, Ali Erbaş'ın her çocuk Müslüman doğar sözü hak mı, batıl mı? Bu konuyla ilgili çok kısa bir açıklama, bir anlatım yapacağım. Bir kere kesin, net, açık bir şekilde Ali Erbaş'ın her çocuk Müslüman doğar sözü haktır. Doğrudur, hakikattir. Birincisi Ali Erbaş'ın sözü Ali Erbaş'ın kendi sözü değil, Peygamber Efendimizin sözü. Peygamber Efendimizin sözü de hadistir. Yani Peygamber Efendimiz de bu sözü Kur'an'dan, Kur'an'a dayanarak söyledi. Yani Kur'an'ın dışında Peygamber Efendimiz hiçbir şey söyleyemez, yetkisi yok. Şimdi bu hadisin, bu sözün sahih mi, yani gerçek mi, hakikat mi olduğunu nereden anlayabiliriz? Yine Kur'an'la kıyaslayarak anlayabiliriz. Peki Kur'an'da bu sözün karşılığı var mı? Evet, var. Evet, Kur'an'da Ali İmran on dokuz ayetinde Allah için, Allah katında Allah'tan başka, Allah'ın İslam'dan başka dini yoktur. Allah'ın tek bir dini vardır. O da İslam'dır. Allah'ın tek hakikati, tek dini İslam'dır. Allah'ın İslam'dan başka dini yoktur. Ayetinde olduğu gibi her çocuk Müslüman doğar hadisiyle Peygamber Efendimizin örtüşmektedir. Yani haktır, batıl değildir. Değerli arkadaşlar, Kur'an'da yüzlerce her çocuğun Müslüman olduğu, her insanın Müslüman fıtratında olduğu ve doğduğu yüzlerce ayette anlatılmıştır, vardır. Bakara suresi, Bakara suresi, İsra suresi, Kehf suresinin ilk on ayetine baktığınızda, İhlas suresine, Fatiha'ya baktığınızda, Kur'an'da nereye bakarsanız bakın, her insanın, her çocuğun sadece İslam olduğunu, hatta bütün peygamberlerin gelmiş geçmiş Adem'den Peygamber Efendimiz'e kadar bütün peygamber, Resul, Nebilerin, bütün uyarıcıların hepsinin Müslüman olduğu, İslam olduğu bir hakikattir. Tek hakikattir. Bunun dışındaki her şey küfürdür, batıldır, yalandır, iftiradır arkadaşlar.
Evet, Ali Erbaş'ın sözü haktır, hakikattir, doğrudur. Onun dışında Ali Erbaş'ı karalamaya çalışanlar iftira atıyorlar, yalan söylüyorlar ve onlar yanlış yapıyorlar ve yanlış yoldalar. İslam'ın dışındalar. İslam'ın dışında olanlarsa Kur'an-ı Kerim'de çok net ifadeyle gafiller, münafıklar, müşrikler, zalimler, kafirler olarak Kur'an'da anlatılmıştır ve onların yeri cehennem olarak ayrılmıştır. Bu çok net, açık Allah'ın yasası, Allah'ın kanunudur. Bu kanun çiğnenemez. Bu kanuna Allah'a iftira atmak demektir. Allah'ı yalanlamak, Allah'a küfür, küfür yerine geçer. Dolayısıyla Ali Erbaş'ın sözü haktır, doğrudur, hakikattır. Hem Kur'an'da hem de hadisinde Peygamber Efendimizin hayatında, sözünde, her attığı adımda, her sözünde bu söz haktır, doğrudur, hakikattir. Sevgi, saygı ve dualarımla.